Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi üzerindeki kesikli çizgiye göre simetrik değildir? Arkadaşlar şimdi simetri çizgisini çektiğiniz zaman bakın aynaya bakar gibi bu çizginin bu tarafı ile bu tarafı birebir aynı olmalıdır. Ve aynı noktadan başlayıp bakın en uç noktasıyla en uç noktasının aynı olması gerekir. Birleştikleri noktaların da aynı olması gerekir. O yüzden bu bir simetridir. Buraya baktığımız zaman yine bakın simetri çizgisi burada. Bakın uç noktası burada, uç noktası burada. Dikkat ederseniz karşılıklı olarak bir aynaya bakar gibi karşılıklı nokta oluyor. Ya da şu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın hani 1, 2 birim sola gittiğimde bir köşeye denk geliyorum. 1, 2 birim sola gittiğimde yine bir köşeye denk geliyorum. Aynı köşe bir de dikkat edin. Mesela şu uzunluk karşı tarafla aynıdır. O yüzden bu da simetridir. Ama buraya baktığınız zaman bakın çapraz çekmiş çizgiyi. Simetri çizgisini çapraz bir şekilde çekmiş. Bakın şu çektiğim çizgiye aynı, bakın bu tarafa doğru gittiğimde bir köşeye denk geliyorum. Bakın 3 birim aşağı indiğimde bir köşeye denk geliyorum. Fakat 3 birim yukarı gittiğimde bir köşeye denk gelmiyorum. O yüzden bu bir ayna gibi görüntü oluşturmamıştır. Simetrik değildir. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki harflerden hangisi üzerindeki çizgiye göre simetrik değildir? Bakıyorsunuz arkadaşlar, bir ayna gibi düşünün. Bu çizgiyi, bu simetri çizgisini bir ayna gibi düşünün. Bakın karşılıklı olarak birebir aynı şekil oluşmuş. Bunu geçiyorum şimdilik. Bakın O harfinde de aynı şekilde ortadan çekmişiz. Buradaki şekille buradaki şekil aynı. Fakat dikkat edin, buradaki bir simetri çizgisi değildir. Neden? Çünkü biri geriye doğru kıvrak giderken biri ileriye doğru. Dikkat edin, S harfinin bir kısmı ileriye doğru, bir kısmı geriye doğru. Yani ikisi de aynı şekilde olmamış. Bunun simetri olabilmesi için bakın üsttekini aynen yapıyorum. Şöyle S harfinin üst tarafı, alt tarafının da bu şekilde olması gerekirdi. Ama öyle değil. Bakın ne olmuş? Terse gelmiş ve S harfi olmuş. Bu yüzden arkadaşlar bu bir simetri çizgisi değildir. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi simetrik değildir? Şimdi bakın arkadaşlar, herhangi bir simetri çizgisi çekeceğim. Ben eğer bu tam ortadan simetri çizgisi çekersem dikkat edin, bu çizginin alt tarafıyla üst tarafı eşit oluyor. Bütün şekiller dikkat ederseniz aynı. Burada arkadaşlar bakın bir tane simetri çizgisi var. O da yukarıdan aşağıya doğru. Dikkat ederseniz yukarıdan aşağıya doğru çektiğim çizginin sol tarafıyla sağ tarafı aynı. O yüzden bu da bir simetriktir. Fakat burada F harfini nereden çekerseniz çekin arkadaşlar çizgiyi iki tarafı aynı olan bir şekil elde edemiyorsunuz. Bakın yukarıdan aşağı çeksem sol tarafla sağ taraf aynı olmuyor. Sağdan sola çeksem bakın üst tarafla alt taraf aynı olmuyor. Çapraz çeksem yine arkadaşlar aynı olmuyor. Yani çizgiyi nereden çekersem çekeyim F harfinde bir simetri çizgisi oluşturamıyorum. O yüzden simetrik değildir. Cevabımız Edirne.
Aşağıdaki harflerden hangisi üzerindeki çizgiye göre simetrik değildir demiş. Bakın arkadaşlar, burada bir çizgi çekilmiş. Üst tarafıyla alt tarafı bakın birebir aynı. O yüzden burada bir sıkıntı yok. V harfine baktığınızda bakın birleştikleri noktalar aynı, uzaklaştıkları noktalar aynı. Yani şurada bir nokta belirlediğim zaman bakın V'nin bir uç kısmıyla diğer uç kısmı aynı mesafede. Bu da simetriktir. Fakat S harfini az önce açıklamıştık. Bir daha açıklayalım. Bakın S harfinin üst kısmı bakın sağa doğru açıkken alt kısmı sola doğru açık. Yani bunun simetri olabilmesi için şu şekilde olması gerekirdi. Fakat dikkat edin, biri sağ tarafa doğru giderken diğeri sol tarafa doğru gidiyor. Yani aynada aslında görüntü birebir aynı olmamış oluyor. O yüzden simetrik değildir. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki rakamlardan hangisi simetriktir? Arkadaşlar simetrik olması için bir çizgi çektiğimde iki tarafında aynı olması gerekir. Bakın buradan mesela yukarıdan aşağı bir çizgi çektiğimde dikkat ederseniz sol tarafla sağ taraf aynı oluyor. Bakın sol tarafla sağ taraf aynı oluyor. Burada bir sıkıntı yok. Fakat 7'de bakıyorum. Böyle bir çizgi çeksem alt tarafla üst taraf aynı olmadı. Dikine bir çizgi çeksem yine sol tarafla sağ taraf aynı olmadı. Çapraz çeksem yine sol tarafla sağ taraf aynı olmadı. Burada bir simetrik söz konusu değildir. Buraya baktığımda yine aynı şekilde. Bakın şöyle bir çizgi çeksem yatay, üst tarafla alt taraf aynı olmadı. Yukarıdan aşağı çeksem sol tarafla sağ taraf yine aynı olmuyor arkadaşlar. Ama burada oluyor. Zaten bana simetrik olanı sormuş. Cevabım Adana. Aşağıdaki şekillerden hangisi simetrik değildir? Az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Yine yapalım. Bakın arkadaşlar, A'da sadece bir tane simetri çizgisi vardır. O da yukarıdan aşağıya doğrudur. Bakın dikkat edin. Sol taraftaki şekille sağ taraftaki şekil aynı. Burada bir sıkıntı görmüyoruz. Yani bu simetriktir. O'ya baktığınızda nereden çekerseniz çekin arkadaşlar. İsterseniz yukarıdan aşağı, isterseniz sağdan sola, isterseniz çapraz. Her yerde arkadaşlar nereden çekerseniz çekin. Bakın sol tarafla sağ taraf aynı oldu. Böyle çektiğim zaman dikkat edin, üst tarafla alt taraf aynı oldu. Fakat F harfinde böyle bir şey mümkün değil. Dikine çekseniz bakın sağ tarafla sol taraf aynı olmadı. Yatay çekseniz üst tarafla alt taraf aynı olmadı gördüğünüz gibi. Yani simetrik değildir. Cevabım Edirne. Aşağıdaki şekillerden hangisi iki eş parçaya ayrılmaz? Yani aslında iki eş parçaya ayrılması ne anlama geliyordu? Simetrik anlamına geliyordu. Simetri. Evet. Şimdi kalp için bir tane simetri çizgisi vardır arkadaşlar. Bakın dikkat edin, sol taraftaki parçayla sağ taraftaki parça aynıdır. Yıldız için de aynı şey geçerlidir. Yıldızda bakıyorum yine bir tane arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağıya doğru simetri çizgisi vardır. Bakın sol tarafla, bakın sol tarafta oluşan bu şekille sağ tarafta oluşan bu şekil aynıdır. Aynı, dikkat edin, aynada sanki kendine bakıyormuş gibi. Fakat yamukta bu şekilde bakın böyle bir çizgi çeksem alt tarafla üst taraf aynı olmuyor.
Şöyle bir çizgi çeksem sol tarafla sağ taraf aynı olmuyor. Çapraz çeksem sol tarafla sağ taraf aynı olmuyor. Yani ben bunu iki eş parçaya ayıramıyorum arkadaşlar. O yüzden bu ayrılmaz. Cevabım Edirne. Evet, B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi iki eş parçaya ayrılamaz? Yine arkadaşlar aslında bir simetri sorusu. Hangisinin simetrisi yoktur sorusu bu. Şimdi bakın burada bir altıgen var. Altıgeni bakın tam ortadan ikiye ayırabiliyorum arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çektiğimde bakın alt tarafla üst tarafı aynı yapabiliyorum. Tabi bu tam olmadı ama şöyle bir saniye, tam ortası şuraya denk geliyor. Bakın alt tarafla üst taraf aynı oldu. Yani burada bir simetri çizgisi vardır. Üçgen içinde bakın bir tane var. Onu da yapalım. Şöyle bir çizgi çektiğimde dikkat ederseniz sol tarafla sağ taraf aynı oldu. Fakat burada bir yamuk var. Bu şekil yamuk. Yamukta dikkat edin iki eş parçaya ayıramıyorum. Bakın şöyle bir çizgi çeksem, şöyle yukarıdan aşağı çeksem sol tarafla sağ taraf aynı olmuyor. Çünkü bakın bu daha eğik bir çizgi, bu biraz daha dik bir çizgi. Siliyorum. Yatay bir çizgi çektiğimde yine yukarıyla aşağısı aynı olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkının yani yamuğun simetri yoktur. İki eş parçaya ayıramıyorum. Cevabım Adana. Aşağıdaki resimlerden hangisi iki eş parçaya ayrılamaz demiş. Evet bakın burada ben dikey bir çizgi çeksem sol tarafla sağ taraf aynı oluyor arkadaşlar. Dikdörtgende bakın şöyle bir çizgi çeksem alt tarafla üst taraf aynı oluyor. Bakın iki eş parçaya ayırabiliyorum. Fakat makasa geldiğimde dikkat edin, yatay da çeksem, dikey de çeksem sol tarafla sağ taraf aynı olmuyor ya da üst tarafla alt taraf aynı olmuyor. Yani iki eş parçaya ayıramıyorum bu makası. O yüzden cevabım Cedirne. Evet, C harfini işaretliyoruz. Aşağıdaki şekillerden hangisi simetrik değildir? Bakalım arkadaşlar. Bakın burada şöyle şunun ucundan aşağıya doğru çektiğimde dikkat edin sol tarafla sağ taraf aynı oldu. T harfinde de bakın yukarıdan aşağıya bir çizgi çektiğimde, bu ters T tabi. Dikkat ederseniz sol tarafla sağ taraf aynı oldu. Fakat burada bakın yatay da çeksem altla üst aynı olmuyor. Dikey de çeksem altla yani sağ tarafla sol taraf aynı olmuyor arkadaşlar. Burada bir simetri söz konusu değildir. Cevabım Adana. Ahmet bulunduğu konumdan oyuncakçıya gidecektir. Buna göre Ahmet'in gideceği yolun resme göre tarifi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin arkadaşlar. Ahmet doğru yürüyecek. Doğru yürüdükten sonra bakın kendinizi Ahmet'in yerine koyun. Sola dönecek. Sola döndükten sonra oyuncakçı sağda. Bu ifadeye dikkat edin. Ceyhan'a bakıyorsunuz. Doğru yürü. İki nolu yola gir. İleride sağda. Bakın doğru yürü. İki nolu yola gir. İleride sağda. Demek ki Cedirne buraya uyuyor. Cevabımız Cedirne. Evet, buraya işaret koyamadığım için bu şekilde yaptım. Cevabımız C.
Görselde numaralandırılmış kareli kutular verilmiştir. Ezgi görseldeki 10 numaralı kutuya bir taş koymuştur. Ezgi bu taşı 2 kutu yukarıya hareket ettirmiştir. Buna göre taşın son durumda bulunduğu kutunun numarası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın arkadaşlar normalde 10 numaradaydı. Ne demiş? 2 kutu yukarı hareket ettirmiş. Bakın birinci kutu burası, ikinci kutu burası. Artık taş burada. Kaç numaralı kutuymuş? 2 numaralı kutuymuş. Cevabımız Adana. Aşağıdaki tablo kare kutucuklardan oluşmuştur. Tabloya göre fare aşağıdaki hareketlerden hangisini yaparsa peynire ulaşamaz demiş. Şimdi 3 kutu yukarıya giderse bakın 1, 2, 3 peynire ulaşır. Burada bir sıkıntı yok. Bir kutu aşağıya giderse bakın bir kutu sadece aşağıya gelirse ulaşamaz. O yüzden bu olmadı. Cevap B olacak. Şimdi iki kutu sola giderse bakın sol taraf bu taraf. Sol tarafa giderse 1, 2 adımda yine peynire ulaşır. Evet, nerede ulaşamadık? Bedirne. Aşağıdaki tablo 24 eş kutudan oluşmuştur. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakın üçgen 3 kutu aşağıya götürüldüğünde daire ile aynı kutuda olur. Bakalım 3 kutu aşağıya götürelim. 1 burası, 2 burası, 3 burası. Evet, buraya üstüne geliyor. Bu doğru bir ifadedir. Daire 4 kutu sağa götürüldüğünde yıldız ile aynı kutuda olur. Arkadaşlar bakın 4 kutu sağa götürelim. Birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu, dördüncü kutu boşluğa geliyor arkadaşlar. Yıldızın üstüne gelmiyor. Bu yanlış bir ifadedir. Zaten bize yanlış olanı sormuş. Cevabımız Bedirne. C'yi de yorumlayalım. Ne demiş? Yıldız iki kutu yukarı götürüldüğünde kare ile aynı kutuda olur. Bakalım birinci burası, ikinci yer burası. Evet, aynı kutuya denk geliyor. Bu da doğru bir ifade. Yanlış olan Bedirne. Aşağıdaki tablo 28 eş kutudan oluşmuştur. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi anahtar 3 kutu yukarı götürüldüğünde çanta ile aynı kutuda olur. Bakalım 1, 2, 3. Evet, 3 kutu yukarı götürüldüğünde oluyor. Bu doğru bir ifade. Biz yanlışı arıyoruz. Evet, çanta 4 kutu sola götürüldüğünde kalem ile aynı kutuda olur. 4 adım sola getirelim. 1, 2, 3, 4. Bakın kalemin üstüne geldi. Bu da doğru bir ifade. Şimdi silgi 4 kutu sağa götürüldüğünde anahtar ile aynı kutu. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane sağa geldiğinde boşluğa geldi. Anahtarla aynı kutuya gelmedi. Cevabımız Cedirne.